Öncelikle tüm kuşçu camiasına selamlar olsun. Beyler gene efsane bir kümese gelmişiz. Zaten kuş sahibini belki internetten birçok insan da tanır abi. Kendisini de görmüş olabilir. Tarık abi gerçekten çok büyük bir merakçıdır. Bakın kuşlarından sağ olsun bugüne kadar bir tane kuşu kendisi de birazdan anlatacak. Kimseye ne verilmiş ne satılmış. Şimdi kuşlarını sizlere göstereceğiz abi. Özellikle bize verecekleri kuşları böyle alıp dışarıya bıraksın. Böyle çekelim abi. Akşam mezatımızda çıkacak kuşlar. Oyun durumunu kendisi anlatsın. Alan gerçekten çok güzel kuş alacak. Gel abi, Nuri abi gel Tarık abi bir anlatsın. İster Tarık abi bir ilk önce kuşlarını böyle bir kısaca anlat sonra gösterelim abi.
Abi öncelikle hepinize selam olsun. Bugüne kadar ben daha hiçbir yahalacı arkadaşıma kuş satmamışım. Hiçbir tane insanoğluna. Nuri abiyle Ahmet abi değerli olduğu için, sevdiğimiz için dedik gelsinler.
Allah razı olsun abi. Sağ ol abi. Sağ ol abi.
Onların da mezatı bir canlansın.
Eyvallah abi.
Biz kalk gibi diyemiyoruz 40 metre, 50 metre, 60 metre gidiyor. Benim kuşlarım ekseri 15 metre ile 20 metre arası gidiyor. Ama kırdırdığın zaman kanlar ağır olduğu için kırdırdığın zaman 25 metre, 30 metreye kadar da bazıları gidiyor. Ekseri 20, 15 metre ama kırdırdın mı 20-25 metre, 30 metre de gidiyorlar.
Peki Tarık abi yavrulağında bunu yapıyorsa erkekliğinde mi abi?
Abi kartlığında 15 metre, 18 metre, 17 metre, 20 metre bazı başı.
Abi.
Yani kırdırdığın zaman daha uzuna gidiyor. Bu sefer çıkarttı 20-25 metre, 30 metreye çıkarttı.
Taklaları nedir Tarık abi? Ortalama.
Taklaları valla abi ortalama 4 taklanın altına düşmüyorlar.
Evet abi.
4, 7, 8. İlk başa geldikleri zaman çok vuruyorlar. 12-13 tane vuruyorlar. Sonra düşürüyorlar 4, 5, 6, 7'ye kadar da gidiyorlar.
Erkekliğinde kaç tane yapıyorlar Tarık abi mesela?
Vallahi abi ekelliğinde ortalama 13, 17, bazen 18 de yapıyorlar. Bazı.
Maşallah.
He.
Standart.
He, 13, 14, 15.
Belli. Maşallah.
Bazıları var içinde 16, 17 tane de yapıyorlar.
Maşallah.
He.
Yavruyken Tarık abi kaç tane atlıyorlar mesela? Çok mu geliyorlar abi yavruyken?
Vallahi abi bazen içinde 20 baş da yapan oluyor, 25 baş da yapan oluyor, 30 baş da yapan oluyor.
Maşallah.
Ben gazilerde bir tane uçurydum.
Evet.
Geliydi kısa çekiliydi. 10 metre, 12 metre, 13 metre çekiliydi. 30 başına kadar da saymıştım.
Yavruyken.
He.
Eke oldu mu abi o?
Karta düşürdüm.
Evet abi.
O bu sefer düşürdü 18, 19, 20, 18, 19, 20.
Maşallah. Maşallah.
Ama standart oynadı. Yani bugün buradan geldi, yarın buradan geldi, öbür gün buradan geldi. Yok. Bir yeri kendine hedef belirli, sürekli oradan geldi.
Maşallah. Allah olsun abi.
He.
Tarık abi sen bize ay, Nuri abi sen böyle bir içeri gir, böyle bir kuşayı tek tek çek, sonra Tarık abi verenleri dışarıya alsın.
Abi bunlardır. Nuri abi bir çek.
Ele millet de bir izlesin abi, görsün.
Kuşlar iyi, hepsi birbirine yetişiyor.
Evet abi. Tek kana gitmiş, beyazlar karıştı. Değil mi Tarık abi?
He, beyazlar ayrı soydur.
Beyazların kanı yok. Tamam abi. Böyle bir çek abi. Evet beyler, bu ilktir ha. Mezata ilk bizim mezata bakın diye değer verdiğim için, bize verdiği şereften dolayı, değerden dolayı veriyor.
Yok abi, bugüne kadar Allah'ın bir kulu hiçbir yehaleci insanoğluna ben daha kuş vermemiş.
Allah razı olsun abi, sağ olasın Tarık abi.
He.
Senin kuşların da az çok abi kendisi yani kulağımıza gelip biliyor. Kendimiz şahsen bakın, kendimiz şahsen Tarık Baba'yı çoktandır tanıyor. Bizim de geli bir abimiz var. Onun soyu ondan gelmiş. İsmini de burada zikretmeyeyim. O abimiz de Diyarbakır Güneydoğu Federasyonu'nda baş hakemlik de yapmış. İsmi gerek yok.
Bunlar miskilerdir abi.
Bundan miskile bir alayım abi maşallah. Onun soyları da içindedir zaten, oradan gelmiş, bilginiz olsun abi.
He.
Çok güzel bir abidir, çok merakçı bir abidir. Kendisi de şu an 45'li 50 yaşlardandır.
Kırdırmışım abi.
Maşallah abi. Böyle bir takım miskidir abi.
He.
Tarık abi bunların sıkı var mı abi, yuvarlaması? Sıkı var mı?
Abi bazı yuvarlamaları 2 gün 3 gündür.
Evet abi.
Böyle bakırsan bazen çok sık yuvarlamaya girirler.
Evet abi.
Yani kurtardınsa Allah'ın izniyle gerisini otur kendine izle.
Maşallah. Abi böyle bir takım miskilerinden böyle bırakayım abi.
He.
Böyle bir takım miski. Abi çek hele, takım takım görsün. Abi bir de bunu diyeyim, hatırlarsınız abi bundan. Tarık abi kaç ay önceydi sen bize o uçan kuşunu videola beraber göndermiştin. Onu da bir dile getireyim abi.
Abi onlar Allahu alem ben diyeyim 2,5-3 ay rahat etti.
Kaç ay etti abi? 2,5-3 ay abi. Ver
Fazlaydı fazla.
Belki daha
bana abi.
5 aydaydı.
fazla.
Belki daha fazla he.
5 aydaydı.
5 ayda yedi. Abi o kuş 14 ile 17 baş arası yapıydı. En kısa çekildiği baş 15 metreydi. En kısa.
Evet abi.
Yani mesela dedim bu başı az çekildi. 15 metreydi.
Maşallah.
30 metreye kadar da gidiydi. Yani mesela diyelim ki böyle oturmuşuz izliyor. Dedim bu kısa gitti 15 metre. Ekseri 20 metre, 25 metre, 20 metre, 25 metre.
Maşallah.
Takla sayısı da çoktu. 7, 10, 8, 9, 10 taklaya kadar da gidiyordu yani.
Maşallah. Şimdi Tarık abi bu miskileri verdin. Bu miskiler abi hazır mıdır? Uçursunlar mı? Nedir durumları nedir?
Abi benim verdiğim kuşu şimdi bu isimli değil, ben sana diyeyim valla abi yerde her şey belliydi.
Evet abi. Tabii.
Bu taklacıdır abi.
Aynen öyle.
Taklacı bir, posta iki. Postayı yola atarsan belli eder. Kanı iyidir, kötüdür.
Aynen.
Aynen.
Taklacıyı da uçuracaksın abi. Hikaye anlatmanın bir anlamı yok.
Aynen öyle.
Uçuracaksın, kuş kendini sana anlatsın. Sen kuşu anlatma.
Aynen öyle.
Benim söyleyeceğim budur abi.
Yani benim demek istediğim bunlar hiç hava yüzü görmüş abi. Bunu bir dile getirelim.
Abi bunlardan ben bir tane uçurdum.
Evet abi.
Muğrip'te yanlışlıkla kuşları çıkardım yemlemeye. Yoklamaya gelmişti.
Evet abi.
Saati çıkarmıştı 1,5, 1 saat 40 dakikaya.
Evet abi.
Muğrip'te demek biraz daha saati uzatınca hayvan inemedi, kayboldu. Görüyorsunuz etrafımız hepsi kümeci.
Evet, etrafı da abi hepsi kümecidir.
Biri orada 100 tane uçuruyor, biri orada 80 tane uçuruyor. E de gel bu işlerin içinde kuş uçur.
Aynen öyle böyle. Böyle küme dediğimiz de toplu kuşçular var ya, toplu kuş uçuruyorlar.
Evet.
O yüzden rahatlık da vermiyorlar.
Evet.
Tarık abi bunlar aynı kan.
Bunların bir tarafı bunlara dayanıyor.
Evet abi.
Yani mavi sinekliler de miskiler de hemen hemen diyebilirim oyun şartları aynıdır.
Aynıdır.
Birbirine yakındır.
Evet abi. Böyle bir mavi, böyle de bir tane çakmaklı. Abi onları da öyle çek görsünler abi. Abi gene sinekli benekli maviler maşallah. Bunlar da aynı.
He.
Evet abi.
Zaten anlamayan insan da baksa hepsi birbirine benziyor zaten.
Aynı kan. Tabi tabi. Tarık abi bu kuşları alan arka.
Bu bağladıklarını öbür damla mı damızlık yerine mi getirirsin abi?
He, abi şimdi benim asıl damızlıklarımı ben diğer eve bırakmışım.
Baban gelen evi.
Orada he, Baba Gül'ün evinde orada türedikleri için getirdim dedim uçurayım.
He. Evet.
Ya 2-3 tane attım dışarı dedim uçurayım, baktım kayboldu. Bu da benim zoruma gitti. Dedim ben kaka kuş beslemiyorum.
Aynen.
Ben emek vereyim, kalk orada yakalasın, uçursun. Bu da insanın zoruna gidiyor. Dedim en iyisi dostumuza verelim, onlar satsın, hayırlı görsün.
Doğrudur. Allah razı olsun. Abi bu arada bu kuşları alan adam uçursun abi. Bakın diye uçursun. Bakın abi bunu da diyeyim. Tarık abi bilen bilir. Kendisi de zaten bu arada internet üzerinde de kendisinin de videoları var. Gangster Tarık dediniz mi? Birçoğunuz da oradan kendisine denk gelmişsiniz. Çok merakçı bir adamdır. Gerçekten ustaca da kuş besliyor. Bunları alan uçursun. Arkasında da her zaman duruyor kendi kuşunun. Evet abi. Tarık abi bunlar dumanlarındır abi.
He.
Evet abi. Ver abi maşallah. Evet abi. Böyle de bir takım dumanlarından abi. Maşallah. Bunlar aynı.
Evet. Bunlar mavilere dayanmıyor. Bunlar farklı bir soydur.
Farklı bir soy. Oyun durumları nedir bunların Tarık abi o zaman?
Zaten vallahi abi bunlarda bazen uzun giden oluyor.
Evet abi.
Yani insan şaşırıyor değilsen ya bu nasıl bu gidiyor.
Maşallah.
Boş ver abi. Alan kendine bin hayırını görsün.
Aynen baba. Sen ne diyorsun?
O zaman bunları Ankara'da almıştım.
Bir tarafları onlara da yani bir tarafı da benim kuşlarımdır. O Ankara'da da 2008'de Ankara'la Kastamonu'da ben 7 tane aldım. 6 milyar 350 milyona. 2008'de.
2008'de maşallah kaç sene etti ya?
He.
15 sene.
Vallahi bilmiyorum kaç sene etti.
15 yıl etti abi.
15'e yakın.
2008 2023'teyiz.
208.
7 tane aldım. 6 milyar 350 milyona.
10 yıl ediyor, 10 yıl.
He.
15 yıl abi. 2008
2008 10 yıl orada 7 7 3 daha 10 seneydi, 10 seneydi.
10 yıl 10 koysak 2018 edi. 15 sene abi. Kurban olayım.
2008 değil. Ha 8.
2008 10 eklesen 2018 5 daha eklesen 2023'teyiz abi.
Ha 2000 pardon, ha tamam, aynen aynen.
15 yıl önce almış abi o fiyata.
Yani milletin şimdi verdiği paraları biz 15 sene önce vermişiz.
Maşallah. Allah abi sen merakçıysan Allah var.
Yani Diyarbakır'da Allah'ın izniyle hepsi de bizi tanır yani kuş camiası.
Valla tanırlar seni. Aynen öyledir abi. Bunlar da sineklerle aynıdır.
Sineklilerdir. Evet.
Abi bunları da bilen Nuri abi. Bunları da bile bir çek abi. Bunları da görsünler. Tarık abimizin fenekli mavileri abi. Uçurun izleyin abi dediği gibi. Abilere bir takım daha abi.
Yerde hepsi çekerek.
Evet abi. Maşallah 2, 4, 6, 8, 15 takım etti Tarık abi. Bunlar da mavi sazlı abi.
Evet.
Maşallah perçemli.
Benim <coughs> kuşlarımda bazen sazlı da çıkıyor. Kolu beyaz, kuyruğu beyaz.
Maşallah.
Onları kırdırdığım zaman
Maşallah. Bunlar basıktır abi.
gerçi özlerde de var, kırıklarda da var.
Bunlar basıktır. Bu gök mavilerin basıktır. Böyle sırtı yere yakındır. Böyle ayakları kısa. Bunlar böyle kuşlar da abi çok seri oynuyorlar değiller. Tarık baba bunlar da aynıdır değil mi onlarla?
He. He abi.
Tamam abi. He?
He abi.
Tamam abi böyle bunları da hele bırakalım şuraya bu mavileri de.
Abi kusura bakmayın, beyazlardan şimdilik türetmediğim için vermeyeyim. Yani niye vermeyeyim? Türememişler.
Evet abi.
Yani kısmet olmamış ki ben uçurayım.
Zaten sende olaydı biz alırdık.
He.
Yoktu.
He. Abu beyaz dişim Ganyancı Mehrem arkadaşımız da izlemiş.
Elini gör.
Ondan sonra Mehmet Batmaz arkadaşımız da izlemiş. Bu kuşun dibinde bir çüt yavrusu bu kadardı. Yani en kısa çekildiği baş 20 metredi. En kısa.
En kısa.
En kısa. Dedim bu kısa gitti.
Maşallah.
20 metre. Yani 10 takla, 12 takla, 8 takla böyle anlatılmaz yaşanır ha baba.
<laughs> Baba doğru değilse bereketli olsun. Abi bir takım daha çıkar oradan.
Ha.
Bir takım ver abi, böyle varsa bize ne kadar versen <laughs> o kadar abilerimize sahiplendirip uçursunlar abi. Bir de Tarık abinin kuşlarını hele bir uçurun. Kalitesini görün abi. Maşallah.
Benekli miski. Evet abi bunlar
He, bunlar da aynıdırlar.
aynıdır.
He, yani bir taraftan birbirlerine dayanıyorlar.
Maşallah abi. Bunlar da aynı. Ama bu kadar bize.
He.
Başka yok. <laughs> Kaç takım ben.
Abi kuş kalmadı ya.
<laughs> Bir takım daha at abi, maksat düz hesap olsun abi. <laughs> Eşli eşli olsun benim abi. Eyvallah abi.
Bu erkektir.
Maşallah abi.
Valla bu erkektir, dişidir bilmiyorum.
O da evet.
O
Bu pijdir abi.
<laughs>
<laughs> Yani pij dediğimiz hangi kuş hangi kuşa bindi, kimden çıktı bilmiyorum.
Zaten hepsi aynı kandı.
He, he.
Ama hangisi ana baba?
Ha, bu mavi
Ama ikisi erkektir bunlar.
Maşallah.
bu mavi erkektir. Bu mavi de bizim Cuma abinin <laughs> öz kuşudur.
Maşallah.
Bu özlerdendir. İçinde he,
Valla böyle ben dile getirmedim. Kendisi ismini verdi.
he,
O dediği abinin kuşları abi.
he,
Zamanında çok çok güzel önemli. Zaten o kuşlar bunlardır abi. Bilginiz olsun, kırılmış birbirine.
evet,
Maşallah. Abi bu hazırdır bu mavi.
he. Bu yarım kaldı abi. Uçurdum, yuvarlamaya girdi. Sonra hafif kafayı kaldırmaya başladı. Damızlıklarım o zaman azdı. Bunu da yatırdık.
He, damızlığa da yatırdı.
He.
Evet abi. Tarık abinin kuşları buna gel
He.
Kanadı ıslaktır galiba.
abi, böyle bir yakında çek gitsin.
He, kanadı şişedir abi.
Kanadı ıslaktır abi.
Şişedir kanadı.
Maşallah abi. Abi kuşlarımız bunlardır. Dur abi böyle çek abi maşallah.
Abi yalnız beyazımız içinde şeydir ha.
Tamam yok beyazı abi, yok beyazı götürmeyek abi <laughs> tamam. Abi beyazı içinde bir maşallah deyin. Abimsiniz. Kimse yanlış anlamasın. Damızlık olarak kuşları zaten beyazlardan 3 tane 4 tane kuşudur. Evet abi maşallah zaten hepsi aynı soy. Benim abilerim Tarık abinin kuşunu uçurun, kendiniz de bir görün. Zaten gerekenleri anlattı. Her zaman da kuşunun arkasındadır. Bize verdiği değerden dolayı, bu kuşları bize verdi. Yoksa abi kim olsa, kim gelse bu damdan kendisinden kuş alamaz. Doğru mudur Tarık abi?
Abi isim vermek istemiyorum. Bundan şimdi isim vermek istemiyorum. Bundan 2 sene 3 sene önce yani o da piyasada değil, ben benim.
Abi. Abi.
Benim tek bir kuşuma 5 milyar verdiler, ben vermedim. Tek bir kuşuma 5 milyar verdiler 2 sene 3 sene önce.
3 sene önce. 3 sene önce.
He. Yani millet hepsi kendi kendine değil, biz bizik. Böyle olmuyor abi. Kuş havada olur abi.
Aynen.
Taklacı kuşu uçurursan yani kuş kendini anlatıyor zaten. Ne olduğunu ortaya çıkartıyor. Yani ben şimdi diyeyim bu 100 metre gidiyor.
Aynen öyle abi.
La nerede 100 metre gidiyor? Yok minare gidiyor. Gitmiyor. Şimdi yalan atağın.
Estağfurullah.
Hikaye anlatağın. Pıf pıflayağın. Gerek yok ki abi. Bizim kuşumuz 15 metre gidiyor, 20 metre gidiyor. Kırdırdığın zaman 20-25 metreye kadar da gidiyor. E ya beni doyuruyor babam. Kimi doyurmuyorsa beni ilgilendirmiyor.
Tarık abi sözün valla keseyim.
Yani madem konuştun, hani biri birine meydan okumuştu ya.
He.
Sen bir tane Arap uçurduydun. <laughs> Hele onu kısaca abim, sen abilerimiz bir dinlensin abi.
Şimdi He, bundan 5-6 sene önce belki he, isim vermeyeyim.
Yazı tura atıydı. İsim vermeyen ama abi. He.
Bir kahvede bir abi öyle gider yaptı. Abinin biri de kalktı beni aradı. Dedi Tarık kuşun hazırdır dedim. He abi hazırdır. Dedi benim adıma, dedim serbestsen abi. Kime uçurursan uçur fark et.
Baş üstünde baş tanımıyor.
He, he. Dedi tamam dedi. Dedim paranın üstü de açıktır. Ne kadar ne uçurursan sıkıntı yok.
Evet.
Parayı ben vereyim sana.
Evet.
Ben de dayanamadım. Böyle bir 10 dakika sonra o gittim o cemaatin içine.
He.
Zaten içeri girer girmez hemen bozuk parayı aldım elime, dedim yazı tura bu kahvede kim varsa herkese uçar.
Tamam.
Herkese uçar.
Helal olsun.
He, yani ispatlıdır, biz hikaye anlatmıyoruz.
Helal. Aynen abi. Yok biliyor.
İsim de vermek istemiyor.
Biliyor. Aynen vermiyor.
Yani insanlarımız rencide olmasın diye.
Olmasın aynen abi. Tanıyor.
Ondan sonra baktım hepsi sanki ben betona söylüyorum.
<laughs> Divara söyleyemem abi.
He, hiç kimse de çıt çıkmadı.
<laughs>
Ya kardeşim masaya geldiği zaman bir anlatın siz. Yani kurban olum Allah'a insan diyor. Bu Türkiye'de demek bunlardan başka kimsede kuş yoktur.
Kuş yok. Aynen.
İcraata gelirsen bakırsan ki hikaye, kuşmuş yok.
Evet.
Yani 10 gün uçuruyorlar bir yavruyu. 11. gün ne oldu? Topa kurdum. Ula oğul bu 10 gün uçtu. 10 günde kuş topa mı girer ya? 10 günde nasıl kuşu topa sokuyorsun ya?
Vallahi aynı öyledir. Ne değilsen senin dediğin gibi de aynı imza da atıyor.
Ya. Yani o yüzden fazla bir şey anlatmayayım abi.
Ağzına sağlık. Uçursunlar, görsünler.
Anlatmamıza gerek yok. Hani bir laf var diye anlatmaya gerek yok.
Aynen abi.
Alın bin hayrini görün. İsteyen kendine damızlık yapsın, isteyen uçursun.
Aynen öyle.
Kuştur. Beş parmak, beş kardeş bir de gel.
Aynen.
Birini uçursan bakarsan seni tatmin eder. Birini uçursan bakarsan sökülmez. Birini uçursan bakarsan yuvarlamadan çıkmaz.
Aynen.
Yani kuşçu camiası, kuşçu arkadaşlarımız, abilerimiz hepsini biliyor yani acemi değil.
Aynen.
İçinde illa vıngını çıkartan da oluyor, normal da oluyor. Biz demiyoruz bizim kuşumuz ne bu dünyada var ne öbür dünyada var.
Aynen.
Yani bir avuç topraktır, alan da kendine bin hayrini görsün baba.
Amin inşallah.
Evet.
Abi gerekeni söyledi, ağzına sağlık. Aynen de dediği gibidir. Kendisi de bu arada internet hesapları da var. Gangster Tarık yazarsanız kendisinin de orada videolarını da görürsünüz.
Evet.
Abi her zaman dediğimiz gibi öncelik kalitedir. Gerçekten merakçı bir abidir. Sağ olsun bize değer verdi. Akşam saat 9'da abi YouTube Ahmet Kayran Nuri Özdoğan Canlı Mezat sayfamızda Tarık abimizin bu kuşları da olacak. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Selametle kalın abi. Her zaman kalite.